Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. altıncı sınıf Türkçe kitabımızın Emine Teyzenin Çilek Reçeli adlı parçamızın etkinlik ve hazırlık çalışmalarını beraber yapacağız. Tabii ki kanalımıza üye olup videolarımızı beğenip kısa birer yorum yaparsanız seviniriz. Şimdi üç tane hazırlık sorusu var. Sınıfça yardımlaşma, dayanışma içinde olduğunuzda elde edeceğiniz başarılar neler olabilir? İkinci sorumuz, toplumu oluşturan bireyler arasında dayanışmaya verilebilecek örnekler. Üçüncü soru, bireye yar-, birine yardım ettiğinizde kendinizi nasıl hissedersiniz? Tabii ki bu parçayı da okuyun arkadaşlar. Şimdi bu üç sorunun cevabını şöyle ekranda sizler için bırakayım. Evet, birinci soru. Sınıfça yardımlaşmanın olduğu zamanlarda arkadaşlar problemler daha kolay ve hızlı çözülür. Problemli arkadaşımızın sorunlarını çözdüğümüz zaman huzurlu sınıf ortamı oluşur. Bu yardımlaşma sınıfta güven, huzur ve mutluluk, dolayısıyla başarı sağlayacaktır. Evet, huzur ve sevgi ortamının olduğu bir sınıfta başarısızlık mümkün değildir, değil mi? Onun için bunların olduğu bir yerde başarılı bir sınıf bireyi olup çıkarsınız siz. İkinci soru, toplumsal dayanışmaya örnekler istemişti. Toplumsal dayanışma, özellikle yaşlı ve engelli insanlara her konuda yardımcı olabilirsiniz. Market alışverişlerinde, çöp atarken, herhangi bir eşyayı bir yere taşırken yardımcı olabilirsiniz, değil mi? Maddi ihtiyaçları olan insanlar için yardım kampanyaları yapabilir, yapılabilir, değil mi? Mesela bir arkadaşınızın e, maddi ihtiyacı olabilir. Ama onlara hissettirmeden kampanya yapabilirsiniz. Mahallede birinin ihtiyacı olabilir, onlara para yardımı yapabilirsiniz. Herhangi bir işi olan birine toplanarak, evet toplanarak arkadaşlarımız, mahalle arkadaşlarımızı, sınıf arkadaşlarımızı toplayarak onun o işine yardımcı olabiliriz, değil mi? Düğün ve cenazelerde yapılacak işler konusunda yardım edilebilir. Evet, düğünlerde toplu yemekler, cenazelerde toplu yemekler ya da eşya taşımaları olur. Bunlarda yardımcı olabiliriz. Üçüncü soru, birine yardımcı olduğunuzda kendinizi nasıl hissedersiniz? Mesela ben birine yardımcı olduğumda maddi ya da manevi fark etmez. Mutlu olurum, huzurlu olurum ve kendimi gerçekten hafiflemiş, rahatlamış hissederim. Siz de eminim ki öyle olabilirsiniz. Mesela bir öğrencime yardımcı olduğum zaman gerçekten o günüm benim muhteşem geçer. Çok mutlu olurum. İçim huzurla dolar. Eminim ki siz de böyle yapıyor ve böyle hissediyorsunuzdur. Hadi bakalım bir sonraki sayfada görüşelim.
Merhaba arkadaşlar, geldik on beşinci sayfaya. Emine teyzemizin çilek reçelini yapmaya devam edelim. Burada bir sözlük, sözcük çalışması verilmiş on beşinci sayfada. dört tane sözcük verilmiş. Bunların anlamlarının hangisi doğru ise yanındaki kutucuğa işaret koyunuz diyor arkadaşlar. Bu sözcük grubunu metindeki anlamlarını belirlemeniz yalnız isteniyor. Başındaki kutucuğa da işaretleyiniz. Bakalım. Sözlükten yararlanabiliyorsunuz demiş. Biz zaten gerek yok. Basit burası. Doğalgaz. Ne doğalgaz arkadaşlar? Doğalgaz hangisi? Konutlarda, iş yerlerinde ısınma, üretim ve enerji amacıyla belli bir merkezden kontrollü olarak şebeke sistemiyle dağıtılan yanıcı gaz. Doğru cevabımız budur sevgili gençler. Kurulmak. Aa, ne deriz arkadaşlar? Adam koltuğa kurulmuş, kalkmayı bilmiyor. Yani rahatça oturmak, bir yere yerleşmektir kurulmak, değil mi? O halde doğru cevap budur. Yapım evi. Yapım evi her alanda her şeyi yapmak için insanların herhangi bir yeri kurmasıdır. Ham maddeleri işleyerek piyasaya çıkaracak duruma getiren iş yeri, imalathane, evet yapım evi. Mesela zeytin yapım evi, halı yapım evi, kitap yapım evi. Bunlar nedir? Film yapım evi. Bunlar hepsi nedir? Ham maddeleri işler, bir ürün ortaya çıkarırlar. Motif. Motif nedir? Bazı nesnelerin yan yana gelerek bir şekil, anlamlı bir şekil oluşturmasıdır motif sevgili gençler. Bakalım, evet yan yana gelerek bir bezeme işini oluşturan, kendi başlarına birer birlik olan öğelerden her birine motif denir. Evet, gördüğünüz gibi rahatça bitirdik bunları. Şimdi bu sözcükleri, sözcük gruplarını anlamlarına uygun birer cümle içerisinde kullanmanız isteniyor. Doğalgaz, kurulmak, yapım evi ve motifi birer cümlede kullanmanız isteniyor. Birinci, doğalgaz, evimize doğalgaz bağlandı. Evet, güzel. İkincisi, e, e, okulda gelince e, rahatça ayaklarını uzattı. Aa, rahatça ayakları kurulmak, bu olmamış. Hemen de işte neden böyle bir hata yapmışım? Rahatça ayaklarını uzattı olur mu arkadaşlar? Rahatça kuruldu koltuğa diyebiliriz. Rahatça koltuğa kuruldu diyelim. Yanlış yapmışım. Neden böyle bir şey yapmışız ki ya? Rahatça koltuğa. Çünkü anlamlarını değil, kelimelerin kendilerini kullanmamız isteniyor. Kurulmayı. İkincisi ne olacaktır? Yapım evimi, evet. Odamı video yapım evine çevirdim. Evet, doğru. Kültürümüzdeki motifler çok zengindir. Evet, bizim kültürümüz motifleri çok zengindir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Geçelim şimdi. Siz bunları tabii ki yapabilirsiniz. Şurada dört tane soru var. Bu soruları parçaya göre Emine teyzenin çilek reçeli parçasını okuyup ona göre bu dört soruyu cevaplamamız isteniyor. Tabii ki şöyle güzelce cevapları ekrana veriyorum. Yazıyorsunuz. Birinci, Emine teyze kimdir?
Metnin anlatıcısı olan çocuğun bir komşusudur. Köyden yeni taşınmıştır. İki kızı bir oğlu vardır. İkinci soru, Mehmet Bey mahalledeki işsiz kişiler için neler yapıyor? İş bulmaya çalışıyor değil mi? Herkes için iş bulamayacağını biliyor. Daha sonra bir yapım evi kuruyor ve mahalledeki işsizleri orada değerlendirmek istiyor. Üçüncü soru, siz Mehmet, sizce Mehmet Bey nasıl bir insandır? Metnin içeriğinde hareketle belirleyiniz diyor. İnsanlara yardım etmek isteyen, işi olmayanları iş bulmaya çalışan, duyarlı, iyi bir insandır değil mi? Dört. Mahallenizde Mehmet Bey gibi insanlar var mı? Onlar hangi konularda mahallenizdeki kişilere destek oluyor? Mutlaka mahallenizde vardır böyle arkadaşlar. Şöyle yazdık. Mahallemizde yaşayan Dursun Ali amca kimin ne sıkıntısı varsa gidermeye çalışır, işsizlere iş bulur, hatta e, hastası olanlara hastaneye götürür. Üç sene önce mahalledeki çocuklar için bir çocuk parkı yaptırmıştı şeklinde yazabilirsiniz. Ya da sizin mahallenizdeki kişi tabii ki Dursun Ali amca değil, başka isim kullanıyorsunuz. Başka kişiler mutlaka başka şeyler yapmışlardır. Siz onları yazın. Dursun Ali amcanın yaptığını yazdık. Belki siz Emine teyzeyi yazabilirsiniz belki. Belki Ayşe teyzedir belki sizin mahallenizde iyi olan, farklı şeyler yapmıştır. Siz de onları yazın. Evet, on beşinci sayfada burada bitti. Bir sonraki sayfaya bitirip hemen gelin. Evet, Emine teyzenin çilek reçeli on altıncı sayfa arkadaşlar. Burada etkinliklerimiz var. Ne diyor? Okuduğunuz metinle ilgili aşağıda verilen sözcüklerden hangileri metnin konusunu, ana fikrini belirleyen anahtar sözcüklerdir? Bunları belirleyip yazınız. Yardımlaşma, iyiseverlik ve dayanışma arkadaşlar anahtar sözcükler, metnin anahtar sözcükleri bunlardır. Anahtar sözcüklerden yararlanarak metnin konusu ve ana fikrini yazınız. E, basit metnin konusu Mehmet Bey'in insanların sıkıntılarını gidermeye çalışması, onlara yardım etmesi, Emine teyzenin reçelini beğenilip bir reçel yar, e, yapım evini kurulması. Evet, beğenilip reçel yapım evi kurulmuş. Konu budur. Peki ana fikri ne bu yazının? Dayanışma ve yardımlaşma yoluyla toplumdaki sorunları çözebilmek mümkündür. Evet, ana fikir budur sevgili gençler. Siz bunları videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Daha sonra Emine teyzenin aşağıdaki özelliklerinden hangilerine sahip olduğunu belirleyin. İlgili kutucukları işaretleyin. Belirlediğiniz özelliklerin nedenlerini birer cümleyle açıklayınız. Yani neden çalışkandır? Parçada hangi kısım bunun Emine teyzenin çalışkan olduğunu sizlere ifade ediyor. Şöyle dedim, çalışkandır. Çünkü çalışmayı seviyor. Bahçeye hemen çiçekler dikiyor. Evet, bahçeye hemen çiçekler dikmesi çalışkanlığının bir göstergesidir. Daha sonra Şakacıdır. Çünkü çocuğa ne diyor? Sen salon çiçeğisin diyerek çocuğa şaka yapıyor. Kitabımız birer cümle yazmanız yeterli diyor. Bir de birer cümle yazıyoruz. Daha sonra konuşkandır. Çünkü herkesle iletişim kurup sohbet etmeyi çok seviyor değil mi arkadaşlar? Daha sonra beceriklidir. Çünkü güzel reçel yapıyor, dantel işliyor. Bunların hepsini yapıyor. O halde şunu işaretliyoruz. Şunu işaretliyoruz. Beceriklidir, konuşkandır, şakacıdır ve çalışkandır değil mi arkadaşlar? Bunları işaretliyoruz. Emine teyzenin özellikleri bunlar. Evet, on altıncı sayfamızı da bitirdik yardımlarınızla. Şimdi bir sonraki sayfaya hızlıca gelin.